İyi yapılmış bir şarkıya hangi elbise giydirilirse olur. İşte, e, rock'ı severiz diye yeni bir şey deniyorsun sen. Yani yeni bir şey deniyorsun diyorum çünkü ben de çok merak ediyorum nasıl tepki alacağını. Biz geldik dinledik. Herkes çok beğendi. Ee, yeni bir şey deniyorsun. Ben yeni bir şey denemenin cesaretine çok hayranım. Çünkü mesela sen sonuçta Şevval Sam'sın. Yani bir, inanılmaz bir karşılığın var. Yaptığın her işte müthiş yapıyorsun. Ee, söylediğin şarkıları biz hepimiz böyle bayılarak dinliyoruz böyle. <laughs> Ama şimdi çok cesurca bir şey, bir şey yapıyorsun. Ee, çok yakından e, hepimizin böyle ezbere bildiği rock şarkıları Alaturka kıvamında söylüyorsun. Önce bu fikir nereden geldi aklına? Yani nereden çıktı bu?
Şimdi tabii aynı cümle içinde <laughs> sen de hiperaktifsin ama ben Allah'tan yakalıyorum. Üç tane farklı soru sordum. Bir tanesi e, sırayla gidiyorum. E, iyi yapılmış bir e, şarkı hangi elbiseyi giyerse giysin olur dememin sebebi şu aslında. Bunlar çok iyi şarkılar. Bu bir. Yani bozuk yumurtadan iyi bir omlet yapamazsın zaten. Yani kötü bir şarkı olsa ne yaparsan yap, hangi forma sokmaya çalışırsan çalış olmaz. Fakat e, hikayenin başladığı yeri şöyle söyleyeyim. E, önce Neslihan'da bir arkadaşım var, yönetmen, bizim Yasak Elma'nın ilk döneminde yönetmeniydi, o dünyayı kuran. Ee, bir özleştik, bir araya geldik, oturduk, dedik ki işte hani ne yaptın ne ettin bilmem ne filan. Bir noktada televizyonda şey açtılar, dijital bir kanalda e, Mor ve Ötesi'nin arkasından da Şebnem Ferah'ın senfonik konserleri. Yani inanılmaz yüksek bir enerji, acayip etkileniyorsun. Koro bir giriyor arkadan böyle hani <laughs> tüylerin diken diken oluyor böyle hani. Ee, çok etkisi altında kaldığım iki konser yani bayağı kitlendik. Bir tek şöyle bir şey oldu. Benim hep böyle bir tersten bakışım zaten vardır. Dedim ki yıllar önce ben bunu bir kere bir deneyimlemiştim. Bir arkadaşıma hediye olsun diye yapmıştım. Ya, yabancı bir rock şarkısını kanun, keman, klarnete çaldırıp hediye etmiştim. Yani o gün bu kadar e, güçlü bir altyapısı yoktu bu fikrin. Fakat Neslihan'la bir araya geldiğimiz gün dedim ki ya aslında dedim bu ne kadar büyütürsen büyüt aslında etkiyi arttırmak daha kolay. Fakat bunlar iyi şarkılar ya, en minimal haliyle nasıl olur acaba? Bir de hani rock şarkıları yani böyle bütün dünyada belli bir tarz bu ve e, tam tersi bunu biz yani Türkçe rocklarına biz, biz varız burada yani hani biraz da yerli bir saz olsa mesela en minimal haliyle bir tane yaylı, bir tane nefesli, bir tane telli, bir tane de vurmalı çalgı, en minimal ince saz dediğimiz. Böyle yapsak nasıl olur acaba, biz rakı severiz diye bir başladı. Çünkü rakı severizin içinde aslında biz var. Ee, oradan ay çok iyi olur şöyle yaparız falan. Önce bir repertuar. Sonra benim bir arkadaşıma dedim ki ya böyle bir şey düşündük biz bu akşam. Çok iyi ya, hemen yapsanız dedi. Bana da bir şeyi ben robota bağlıyorum hemen, tetikleyici olsun. Yap dediğin anda bir anda göre, görev bilinci başlıyor. Anında işte hemen repertuarımı yaptım, ekibi kurduk, e, provalarını yaptım. Stüdyoya girdim, üç tane şarkı kaydettim. Çünkü ben bunu anlatamayacağım. Çünkü orada hani müziğin e, eski şarkılar yeni haliyle e, Bir şekilde coverlanıyor ama kimsenin <laughs> aklına da gelmez ki yeni şarkıları en eski ha, e, sound'da coverlamak.
Eski hali. Ben ilk sen çağırdığında dinlemeye geldiğimde ben o beklentiyle geldim.
Evet, yani sadece rock'tan ibaret gibi bir şey ama bu şimdi ikinci araya sıkıştırdığım ikinci e, cümleye karşılık bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bana bir arkadaşım dedi ki yani büyük cesaret bu ya dedi, yani helal olsun falan dedi. <laughs> Ben de tabii ki hayatı hiç öyle bakmadığım için hani tribün falan değil, tamamıyla kendimi tezahür ettirmek ve içimde oluşmuş bir enerji açığa çıkarmak için yapıyorum ya ne yapıyorsam. Yani öncelikle kendim için yapıyorum. Ne cesareti ya dedim, içimden geliyor, yapıyorum işte, oluyor, isteyen dinliyor, paylaşıyorum falan filan gibi böyle bir şeydeyken yani bu duyguda, bundan çok da emindim bu arada. Senin geldiğin lansman gecesinde onun ne demek istediğini ve şu anda ne demek istediğini çok daha iyi anlıyorum. Aslında yıllardır dinlemeye alıştığımız, söylemeye alıştığımız ikonik şarkıları sen al, bambaşka bir formata çevir, başka türlü söyle ve bütün konfor alanlarını insanların yık, ortadan ikiye ayır.
Tabii.
Yani bu gerçekten bir cesaretmiş. Çünkü konfor alanlarıdır bu insanların alıştıkları sesleri duymak. Tabii ben burada onlara e, çok emek verdik. Çocuklar da hani çok şahane çalıştılar. Böyle her bir notasını oya gibi işledik bütün şarkıların. Yeni konfor alanı yaratmak için sanki bu şarkılar hep böyleymiş gibi bir anlayışla yeniden düzenledik bu şarkıları. O da e, hani bu konfor alanınızı kırıyorum ama ben size başka bir konfor alanı vaat ediyorum arkadaşlar gibi bir bakış açısı. Yani o cesaretin bu cesaret olduğunu sonradan anladım ama bir yandan da hayatla kurduğum ilişkide beni en heyecanlandıran şey böyle bodoslama girmek, e, alışkanlıkları kırmak, e, kendime meydan okumak.
Evet. Şevval Sam deyince benim aklıma hep bu tavır geliyor.
Evet yani.
Bu. Ama bu tabii çok cesur bir şey. Yani e, biz mesela ilk geldik, dinledik. Ben e, ben Şevval Sam hayranıyım yani. Hani ben sen ne söylesen ekran böyle seyrediyorum ve bayılıyorum yani.
<laughs> Ay canım ya.
Kalkıp seninle şey de oynamıştık, Kesik Çayır da oynamışlığımız var.
Ya.
<laughs> Hiç affetmem, kalkarım da yani. Ama dinlerken ne yalan söyleyeyim biraz garipsedim. Yani anlamaya çalıştım. Yani şarkıların hepsini biliyoruz.
İlk etki şok etkisi yaratıyor.
Evet, ben yani sana da söyledim hatta orada ya Şevval ben tam anlamadım. Yani sevdim mi sevmedim bilmiyorum. Fakat sonra sen dedin ya bir de kaydı dinle, kulağını bir alıştır bakalım o zaman. Ben arabada falan dinlemeye başladık şimdi biz bu şarkıları.
<laughs> Ay çok teşekkür ederim.
Ya dün yok Celil'le beraber geldik oraya. Celil diyor ki oğlum diyor ben sürekli Şevval'in diyor şarkılarını dinliyorum, farkında mısın diyor.
<laughs> Ay çok sevindim buna.
Enteresan bir şey yani, ona kulağın ama alışması diye bir şey kesin var. Bizim açımızdan en azından.
Kesinlikle. Herkes açısından.
Biz acaba yenilikçi mi değiliz? Bizden ondan mı?
Hayır yani şöyle bir şey. Ee, insan ne olursa olsun muhafazakar bir yapı. Yani alışkanlıklarını kırmak, yani bir, birini inandığı şeyden çıkarmak çok zordur biliyorsun. Yani gerçekleri göstersen de hani politik olarak da hep böyle örnekleri vardır. Bütün felsefecilerin buna dair bir cümlesi vardır. Yani e, insana inandığı bir şeyi e, hani gerçeği göstersen de o inancından çıkarmak aslında çok zordur. Onları yok sayar bütün o e, gördüklerini.
Kulak da biraz öyle muhafazakar. Yani hep alıştığı bir hali var. Onun yeni hali anca gerçekten böyle çok ciddi bir cazibe alanı yaratacak ki oraya mıknatıs gibi çekesin. Yani ben hiç kimseye e, empoze etmeye çalışmıyorum bunu. Sadece ben böyle mesela kimsenin duymadığı sesler duydum. Yani o davul, bas, gitar, synthesizer'lar bilmem ne, hani o enerjinin içinde kimsenin duymadığı bazı sesler duyuyorum ben. Ve onları paylaşmak istiyorum. Yani bunlar zaten çok iyi şarkılar, gizli sesler var burada. Nedir mesela Bir Derdim Var'ın ilk üç notası den, ten, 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 ten. Bu aslında elektronik bir efekt ya da neyse işte bir efektle ten, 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 falan diye böyle bir sesleri ayrılıyor ya. İlk olay zaten orada çıktı. Ben dedim bu girişi e, kanuna çaldırsam nasıl olur dedim.
Nasıl olur bir dinleyelim mi?
Hikaye orada başladı.
Buyurun.
Dinleyelim valla. Dinleyelim, söyleyelim. <laughs>
Kanunun o sesi gerçekten sanki şarkının girişinde bunu arıyormuş gibi oldum şu anda ben kulağımda.
Yani e, tabii bunlar beni çok heyecanlandıran şeyler. Neden? Çünkü ben zaten küçükken e, orkestra şefi olmak çok isterdim. Yani sesleri duyuyorum ve klasik müzik dinlerken de yani o müziğin içine girmek, oradaki bütün detayları ayrı ayrı dinlemek. Yani her müziği aslında böyle dinliyorum. Böyle dinleyemeyeceğim müzikleri de dinleyemiyorum. Yani müzik benim için başrol e, oyuncusu benim hayatımda. Herhangi bir yerde fonda çalan bir e, kötü müzik dikkatimi dağıtıyor. Kayıtsız kalamıyorum. Ya da iyi bir şey bazen bir anda hı diye ağlatabiliyor ya da böyle kitlenebiliyorum. Yani karşımdakini duymayacak kadar müziğe kitlenebiliyorum. Ee, tabii bunun karşılığını Allah'tan hani bir şekilde bir şeylere dönüştürebiliyorum. Bu enkarnasyonda en azından böyle bir şansım var. Ee, tabii ki müzikte bir sürü insandan daha az şey biliyor olabilirim. Mesela nota bilmiyorum aslında ben. Fakat tabii bizde bir genetik aktarım var ki <laughs> bilmiyorum yani sülale müzisyen.
Sizde de ne genetik aktarılmış o anadan, o kıza, kızdan, oğula, bu böyle bir şey gidiyor.
Bilmiyorum vallahi <laughs> kurtulamadı kimse bizden.
Ben Taro'nun çocuklarını merak ediyorum. Ne çıkacak acaba diye.
<laughs> Vallahi.
Yani Süpermen falan çıkacak herhalde yani.
<laughs> İyi bir gen yakalarsa olur tabii ki yani.
Evet yani.
Bilmiyorum ki.
Şimdi bak burada bir şey var. Ee, biraz önce de e, bunu söyledim. Müziği geliştirmek için her zaman yeni arayışlar gerek diyorsun. Şimdi bu arayışlardan bir tanesi herhalde bu değişim. Ama bu arayış biraz da özellikle şeye çok alıştığımız, yani tüketmeye ve popüler kültürün metalarına çok alıştığımız bir dönemde Şevval Sam gibi büyük bir marka için çok riskli bir arayış değil mi ya?
İşte neyi neden yaptığın burada devreye giriyor Candaş.
Neyi neden yapıyorsun?
<laughs> Bunu bu yüzden yapıyorum. O da şu. E, yani benim diskografime bakarsan kimsenin Alaturka söylemediği bir dönemde ki Gülbeyaz'dan yeni çıkmışız ve herkes benden Karadeniz albümü beklerken benim ilk albümüm Sek albümü oldu ve ben çocukluğumdan beri yani hastalık halinde dinlediğim Alaturka şarkıları o dönemin sound'una en yakın ve tavrına en yakın haliyle e, söylemek istediğim için Sek albümü yaptım.
Evet.
Yani mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Karadeniz albümü yapmak benim için daha popüler, popülist bir hareketti. Ama ben mesela kendi hayatımda bunu önce sezgisel sonra da bilerek e, biraz da kurgusal olarak yaptım. Yani yakın zamanda artık otuz beş kırkımdan <laughs> sonrasında söylüyorum yani. E, önceler, önceleri zaten yine hayatla kurduğum ilişkiden kaynaklı. E, popülist bir bakış açısıyla yapmadan bir şeyi popüler hale getirmek benim için daha eğlenceli. Bunların hepsi bir oyun alanı benim için çünkü.
Hmm.
Yani hedefinle mesela, hedefime hiçbir zaman şöhreti koymadım. Şöhret bir sonuç. Parayı koymadım. Çok parası zamanlar oldu, dolandırıldım oldu, işte istismar edildim oldu. Ya da ne bileyim çok para kazanmadığım bir işe, yani çok para kazandığım bir şeye gitmek yerine hiç para <laughs> kazanmadığım bir şeye gitmeyi tercih ettiğim oldu.
Seni kim dolandırdı ya?
Neyse yani hayatta biliyorsun sanatçılar böyle safardaki antilop gibi ya, <laughs> her canlı, her sanatçı canlı bir gün tadacaktır diye. Neyse e, bir şekilde e, bak kafamı <laughs> karıştırdın, dikkat, ne diyordum sen bir daha söyle bakayım. Ay kafamı dur.
Ben sana değişimi soruyordum. Değişim çok riskli değil mi diye de.
Ha şey, şöyle bir şey. Bütün bunları esas hedefine kendini tezahür ettirme, hayatı deneyimleme, bir şeyleri e, elinde avucunda ne varsa onların üzerinden öğrenme e, haline getirdiysen hedefini, o zaman hakikaten çok cesaret olarak addetmiyorsun bunu. İçinden gelen bir şeyi bir enerji güçlü bir biçimde böyle seni ittiriyor ve onu bir an önce hayata geçirmek istiyorsun. O yüzden ben ilk albümü de sek yaptım. Orada e, mesela biz bu dört şarkıda Aman Aman'ı söyledik. Aman Aman'ın içinde bir yerde dedim ki bu madem bir hani Aman Aman şarkısı, buna bir amane lazım dedik falan, böyle bir içine gazel attık mesela. Hani benim o Alaturka ile olan bağım. Ama tabii mesela her kimsenin Alaturka yapmadığı bir dönemde Alaturka yapmış e, yaptım. Sonra bunu mesela en o dönemin o dönem için benim için en büyük idoldü yani Müzeyyen Senar, ki hani ortalıkta da yoktu artık. Müzeyyen Senar bunu dinliyor, çok beğeniyor. Herkese diyor ki işte Alaturka böyle söylenir diyor, hediye ediyor albümü. Ondan sonra bir de benden sonra artık Şevval var diye bir röportaj yaptı. Bu tabii çok yazmıştım evet, Kristalim diye.
Kafaya şey yazmıştın sen. Müzeyyen Senar yazmıştın. Ne güzel bir yazıydı o ya.
Evet ya, hatırlıyorum ama sevindim. <laughs>
Şevval sen sulu gözlü biri misindir?
Ya şöyle, küçükken çok sulu gözlüm. Ee, böyle tık deyince hemen pıt diye oradan iki tane damlardı, inci tanesi gibi. Ee, sonra benimle çok dalga geçmeye başladılar. Ben de gülmeyi, şey ağlamamak için gülmeye döndürdüm. Şimdi böyle Gözümden yaşlar gelircesine gülme krizlerim oluyor.
Aman ne güzel.
Ama o tabii bir e, şey aslında, deşarj bir açıdan bir e, yani nasıl diyeyim bir çözülme gibi bir şey aslında. <laughs> Yasak Elma'da ve çok yorulduğum zaman ben çok arıza çıkaran bir yapı değilim yani, hani işte yoruldum yeter bilen ortalığı terörize etmem. Ama bir şey çok çabuk sinirimi bozar, gülmeye başlarım, hani böyle gözümden yaşlar gelir, makyajım falan dağılır, Şevval yoruldu <laughs> derlerdi. Ee, o açıdan evet sulu göz. Sonra ama mesela bazı sahnelerde ağlayamamaya başlayınca buraları biraz açmaya karar verdim. Artık biraz daha ağlıyorum. Ama ağlamayı çok sevdiğimi söyleyemem.
Bu şeye nasıl yetişiyorsun? Yani sen sürekli sahneye çıkıyorsun. Ee, diğer taraftan televizyonda çok popüler işlerde, çok seyredilen işlerde oluyorsun. Diğer taraftan efendim söyleyeyim böyle hiç kimsenin yapmaya cesaret edemediği işleri yapmaya niyetliyorsun.
<laughs> Başka şeyler de var ya. yirmi sekiz Temmuz'da senfoni konseri yapacağız.
Diğer taraftan konserlere çıkıyorsun, deliler gibi konserlere çıkıyorsun bu arada.
Orada bambaşka bir şey. Harbi açık havada.
Ee, bu nasıl yetişiyorsun buna tam olarak? Yani hiç mesela öf dediğin yer olmuyor mu?
Oluyor aslında da öf deyip hani durduğumda <laughs> sudan çıkmış balığa dönüyorum. Yani niye olduğunu bilmediğim bir şekilde çalışmadan, ya çalışma gibi gelmiyor ya bu bir yandan. Hani hiç sürekli kafamda bir proje gelişiyor. Ay onu öyle yapabilirim aslında, bunu böyle yapabilirim. Hani kreatif insanların belki bir e, davranış paterni olabilir bu.
Hmm.
E, yani her şey bana ilham verici olabiliyor hayatta, insanlarda yapılmış olan herhangi bir şey. Daha fazla hatta ilham alabileceğim alanlara dahil olmak çok istiyorum. Yani mesela daha bu işin resim boyutu var. Mesela ben güzel sanatlar mezunuyum ama berbat bir <laughs> öğrenciydim, devamsızlıktan kaldım ettim. Hani mezunuyum demeye cesaret edemiyorum ama bana da bir müthiş bir estetik disiplin de kattı. Ee, daha resim yapmak istediğim dönemler var. Ba- başka e, sanat disiplinlerini bir araya getirerek yapmak istediğim şeyler var ve ömrüm yetecek mi diye düşünüyorum yani sürekli ay inşallah yetişirim. Bende bir kaçırma korkusu var. Hmm. Hani fear of missing diye bir tabir var. Fakat bu insanların sosyal medyayla kurdukları bağla ilgili.
Hmm.
Ben de hayatla ilgili. Ay bir dakika, bu sabah erken kalkmazsam iğdeleri koklayamayacağım. Ay bir dakika bahar geldi şu. Hah, ee, ne o? İşte manolyalar şimdi açtı. Sırada ne var? Ihlamurlar. Aman kaçırmayayım. Hay Allah oraya gidemedim, onları koklamayı unuttum falan. Bir de yani hayatı kaçırmak, o sabahı kaçırmak falan böyle şeylerim var.
Ee, Leman Hanım ne diyorsun?
Bana kalsa hiç uyumam.
Leman Hanım ne söyledi annen şey dinleyince bu albümü, dört şarkıyı? Çok merak ediyorum.
Annem tabii yani şöyle, biz objektif e, bir bakış açısı koyarız birbirimize. Yani ben Taro'yu kayırmam, e, annem beni kayırmaz, hani Taro'yu kayırmaz ekstra böyle hani e, hani kötü yapılmış bir şeyse, çünkü hepimizin kulağı iyi duyuyor ya da hani farkındayız bütün yaptığımız işle ilgili. Hani olmamış bir şey olduğunda onu mutlaka söyledi. Ee, <clears throat> Onları da düzelttim.
Hmm.
Çünkü yani daha ciddi ve daha güçlü bir rehber olamazdı bu süre içerisinde.
Ha, daha ne olacak? Bir insanın annesi Leman Sam olabilir mi yani?
Fakat
Hem de müzisyen.
evet ya. Hayır ben onu sahnede mesela söylüyorum. Bendeki şansa bak yani.
Evet.
Yıllar önce bir tane şarkı yapıyorsun Gül Güzeli diye. Hani Türkiye'nin en iyi seslerinden biri söylüyor.
Ya.
O ses Leman Sam ama yetmiyor, bir de annem yani. <laughs> Çok büyük şansı yani tabii.
Şevval ama
Sadece duruşuyla bile çok güçlü yani.
inanılmaz. O gün işte lansmanda gördüm ben. Çok kısa konuştum falan. Çok acayip bir şey yani gerçekten.
Evet, yok öyle bir kadın yok.
Yok yani o kadar kıymetli, o kadar değerli ki e, Allah ömrüne ömür katsın inşallah yani.
Bir de omurgayı hiç eğip bükmemiştik. <laughs> Son kale gibi bir şey.
Evet. Evet, son kale gibi bir şey.
Müthiş bir figür bizim için. Yani özellikle ben tabii, evet hayat hikayemiz içerisinde bizimle çok birebir ilgilenememiş olduğu zamanlar oldu. Çünkü hep bir hayat mücadelesi içerisindeyiz, içerisindeydik. Belki de benim bu deli gibi hiç durmadan çalışıyor olmamın sebeplerinden bir tanesi o mücadelenin hep e, benim gözümün önünde cereyan etmiş olmasıydı. E, fakat tabii yani bütün bu mücadele içerisinde onun o dik duruşu, onun o sağlam duruşu, e, taviz vermemiş hali, tamamen o saf titreşim alanlarıyla teması, yani saf titreşim alanından kastım sanatın samimi olması, tabiatla kurduğu ilişki. Bunların hepsi bizim için, özellikle benim için bir rehber mahiyetindeydi. E, ve müthiş bir rol model oldu bize. Şimdi birebir onu öyle yapma kızım, şöyle yap demesine gerek kalmadan bana kendi parmak izimi keşfetmeyi öğretti. Ben her şeye kendi parmak izimi basmaya çalışıyorum. Aslında bütün bu hikayede esas mesele herhangi bir şey bana ait olan, dünyada milyarlarca insan olsa da benden başka kimse de olmayan ama parmak izini basmak.
Ben e, seninle biz yıllar önce bir program yapmışız. O programda mesela o gün senin lansmandan çıkıp dönüşte çocuklarla konuşurken dedim ki Şevval çok enteresan biri. Yani çok derler ya nevi şahsına münhasır. Gerçekten öyle biri. Hani o da Leman Hanım'dan geliyor sana muhtemelen. O da genetik bir şey.
Tabii tabii.
Çünkü sen mesela yıllar önce benim programa geldiğinde Kürtçe türkü söylemişsin. El Kajiye söylemişsin.
Kürtçe de söyledim, Çerkezce söylüyorum. Çerkezce çok zor.
Şimdi mesela rock şarkıları Alaturka söylüyorsun.
Ya şimdi,
Acaba üç beş sene sonra programda ne yapacaksın çok merak ediyorum şimdi. Kafanda bir şey varsa söyle, şimdi hazırlanayım ben buna.
ya şöyle e, bunları gelecek ve bir kariyer planlaması gibi planlamadığım için yani kendiliğinden bir şey cereyan ediyor.
Asla değil. Çok belli bu.
Ben bedeniyle kurduğu ilişki, <laughs> geçen makine, makineye bakıyorum diye bir e, metafor kurayım dedim. Makine dedi kendine falan diye abuk sabuk şeyler. Neyse orayı geçelim. <laughs> Yani bedeniyle ilişkisi iyi olan, bedenini iyi dinleyen, ihtiyaçlarını da karşılamaya çalışan bir e, bilinç bilincim var. Yapayım ya da ne diyeyim artık. E, hayatı birilerinden öğrenmedim. Düşe kalka kendi başıma öğrendim. Yani işte e, deneyimleyerek, birilerinin sözlerini dinleyerek, kulağıma küpeler koyarak, işte Hayat hikayelerini okuyarak filan. E, hata yapmaktan da korkmadım. E, tekrar kalkıp yoluma devam ettim. Ama bu arada tabii ki hayatı keşfetme sürecimde benim rehberlerimden bir tanesi yaptığım işler oldu. Yani mesela müzikle bedenimin rezona, bedenimdeki rezonansı keşfettim. Yani hani mesela e, hem müziğin kendi enerjisi, mesela arabesk bambaşka bir enerji, tango bambaşka bir enerji, alaturka bambaşka bir enerji ama böyle halk müziği bambaşka. Şimdi rock ve hani bu e, e, kolaborasyon demeyeceğim de bu e, ilişki diyeyim. Bu ilişki bambaşka bir keşif süreci benim için. E, her seferinde ses tellerimde, bedenimde, zihnimde, e, entelektüel alanımda ortak bir cümle, yani hepsinden oluşturduğum bir cümle çıkarmaya çalıştım. Ve bu arada tabii ki hepsini deneyimleye deneyimleye gittim. Yani eskiden bana aman ne bu ya, amma iddia, ona şimdi de bunu mu yapacak falan gibi böyle bir eleştiri geliyordu. Ama tabii ben sağır kaplumbağa olduğum için çok umurumda olmadı. Yani hiç kimseyi dinlemedim yani kendi iç sesimin peşinden gidiyordum hep. Her seferinde, her albümde hayatı o şekilde deneyimledim. Zaten hayat da enteresan bir biçimde, bu algıda seçicilik de olabilir. Farklı farklı e, hikayeler çıkarıyordu karşıma. Yani hep bağlantılı hikayeler çıkarıyordu. Ya da dediğim gibi algıda seçicilikle işte tangoysa öyle, Karadeniz'se böyle, işte arabesk yapıyorsam o sırada böyle bir hikayeyle karşılaşıyorum filan gibi. Bunları birleştirmekle geçti.
Arabesk deyince şimdi e, burada senin kaleme aldığın e, bu albümle ilgili çok güzel satırlar, cümleler var. Onları okudum. Hı hı. Orada sen arabeski e, biraz da şöyle hatırlatıyorsun. Aslında toplumların yaşadıkları, hikayeleri, dönüşümleri, başlarına gelenler, maruz kaldıkları birçok şeyi biz müzikteki değişimle de gözlemleyebiliyoruz. Yani müziğin o dönemki bu toplumun e, yaşadığı şeyleri yansıtma biçimi çoğunlukla değişim oluyor. Yani arabeskin Türkiye'de hayatımıza girmesi gibi bir şey.
Müzik çok organik bir şey. Yani e, müzikle de öğreniyoruz gibi bir şeyden ziyade gerçekten müzik bütün o toplumsal değişim ve dönüşümün bir tezahürü. Şimdi benim e, hayatla kurduğum <laughs> yine ilişkiye geleceğim. Ben böyle hani sınıf ayrımcılığı, etnik ayrımcılık, işte hani cinsiyet ayrımcılığı, işte bilmem ne neyse her türlü ayrımcılığa böyle bir garip bir mesafem ve hani hoşlanmıyorum. Ama böyle hani büyük büyük militan cümleler kurmak yerine önce bunun neden çıktığını ve bunu buradaki doğru cümlenin ne olduğunu ve bunu e, herhangi sanatın tabii iyileştirici tarafıyla nasıl deneyimleyebileceğimi e, düşünmeye başlıyorum. Elitist bir bakış açısıyla arabeskin çok aşağılanmasına karşı böyle içimde bir soru işareti canlandı. Ki ben gençliğimde daha e, Anarşist ruhluydum. Ay ben koleje gitmem ya işte filan diye. Gidip meslek lisesinde restorasyon bölümünde okudum. Bir de pislik bir çocuktum yani çok şey yani kavgacı, bilmem ne, sırtına ceket, oğlan çocuğu gibi filan filan. Fakat orada hep arabesk dinlerdik. Bütün arkadaşlarım hani o kültürde yaşamış, işte o bölgelerde yaşayan insanlar. Benim alakam yok aslında, hani kaynağım hiç alakasız. Fakat mesela arabeskin bende böyle en ufak bir kırıntısı bile olmasaydı ben onu hiçbir zaman yapamazdım. Ama biraz kırıntısı var. O insanları biliyorum, tanıyorum, o kültüre biraz vakıfım. Ve insanların bir suçu yok, oraya doğmuş yani, öyle büyümüş, kemikleşmiş bir bakış açısı var. Yani etraf, bütün çevresi böyle cümlelerden ibaret. Dedim ki yani arabesk yapmak istiyorum. Hem bunu rezonans olarak bedenimde anlamak istiyorum. Hem de bu nedir yani nasıl geldik biz buraya diye sormak istiyorum dedim. Başladım belgeseller okumak, işte e, belgesel izledim, kitaplar okudum, sosyologlarla konuştuk, oturduk, metinler yazdık falan. Çok kişi de bana yardım etti. Böyle e, fena da olmayan bir repertuarla ben Has Arabesk diye bir albüm yaptım. Şimdi bizim bizde öz Kastamonu falan, yani bir öz, has falan gibi şey vardır yani. Arabesk, has arabeskin içinde de ince bir mizah olsun istedim. Hmm. Has arabesk, yetmişlerden kalma, evimin bahçesinde bir arkadaşıma fotoğrafımı çektirdim, onu kapağa koydum. yetmişler gibi böyle bir, çünkü yetmişler aslında bu işin en organik, altmışlardan itibaren en organik dönemi. Ve ortaya öyle bir şey çıkıyor ki Cumhuriyet döneminde Türk müziğinin yasaklanmasından tut, radyolarda Arap müziğinin çalınmasından, bunun insanların bedenine, hücrelerine sirayet etmesinden, öyle olması ve işte göçler, Almanya, gurbet, acı, şu bu filan derken insanlar kendilerini o şarkılarla tezahür ettiriyorlarmış. Yani bunu anladım. Ve o yaptığım albümün içinde plak plağda basıldı. Arabeske dair, Türkiye'de arabeskin tarihine dair bir araştırma metni var. Yani bugün belki bir müzik üniversitesi, yani bir konservatuvarda derste kaynak olarak gösterilebilecek bir şey. Ha, albümdeki bütün şarkıları çok iyi okudun mu desem çok iyi okumadım ama çok iyi okuduğum birkaç tane şarkı var bence. Ve onları böyle hani organik olarak hani çok iyi yapılmış ya filan diyerek içine dalıp çıkamadığım şarkılardan bir tanesi. Mesela Müslüm Gürses'in söylediği Bu Şehirde Yaşanmaz efsane bir şarkıdır mesela. Hani bütün düzenlemesi. Şimdi ben bunu müzikal olarak yok sayamam. Kültürel olarak oraya bir bakış açısı getiririm. O insanları da bununla yargılayamam. Çünkü onlar oraya, yani o hikayeye doğdular ya da hikaye öyle gelişti. Yani hep böyle böyle ilerledi. Onu merak ettim, bu oldu. Bunu merak ettim, bu oldu. Filan filan. Dolayısıyla baktığın zaman e, diskografime işte Alaturka var. E, Toprak Kokusu diye bir albümüm var. Mesela ben bu toprakların renklerine çok aşığım. Bu insanları bölmek ve yönetmek için iktidarların yani bütün dünyada ve tarih boyunca kullandıkları unsur benim için aslında çok kıymetli. Bizim zenginliğimiz.
Ondan sonra e, bunun müzikal karşılığı, kültürel karşılığı, coğrafi karşılığı bir sürü şeyi var. Toprak kokusunda farklı kültürlere baktım Türkiye'deki. Hep onlar hep benim için e, eğitim, yani diyorum ya nota bilmiyorum ama müzikle ilgili çok şey öğrendim bu yaptığım e, albümlerle.